Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size internetten nasıl dolar kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Şimdi açıklamadan direkt linkimize geliyorsunuz arkadaşlar. Sitemize geldiğinizde sizi böyle bir ekran karşılıyor. Buraya bir tane kullanıcı adı yazmanız gerekiyor. Yani hesap oluşturuyorsunuz. Sonra e-posta hesabınızı yazıyorsunuz. Sonra bir şifre oluşturuyorsunuz. Bir de para çekim şifresi oluşturuyorsunuz. Ama bu ikisini aynı yapın, yoksa karıştırırsınız. Hani nerede hangisini istediği çok belli olmuyor. Sadece şifre istiyor. Ondan dolayı ikisini aynı yazın. Sonra hesabınızı oluşturmak için buraya basacaksınız. Benim zaten hesabım var. Oluşturdum ve giriş yaptım. Giriş yaptığımda böyle bir ekran karşılıyor. Şimdi size de aynı bu şekilde 10 dolar bir bakiye eklemiş olacak. Şimdi bu 10 doların üstüne biz de 10 dolar atıp bir tane level satın alacağız. Ve bu level bize günde 4 tane order verecek. Ve bu order, hani order dediğim şey sipariş. Bu order'ın bize kazancı da yatırdığınız paranın yani %3'ü olacak. Şimdi biz burada 10 var, bir 10 daha yatıracağız. Biz 0.3 dolar kazanmak yerine 0.6 dolar, yani yarım dolardan biraz daha fazla bir para kazanmış olacağız günlük. Yani %6 oluyor mantıken. Burada 3 dediği şu %20'nin, yani 20 şeyin, 20 doların %3'ü. Yani size şöyle söyleyeyim, buradaki oranı siktir edin. YouTube inşallah videoyu kaldırmaz bundan dolayı. Bu oranın %6'sı, yani siz ne kadar yatırırsanız %6'sını kazanmış olacaksınız. Öyle söyleyeyim. Şimdi nasıl para yatırabilirsiniz? Hangi şekilde para yatırabilirsiniz? Para yatırmalı mısınız? Size onlardan bahsedeceğim. Şimdi bu site yaklaşık 2 haftadır var. Ben 2 hafta önce falan keşfettim. Ve 2 haftadır bekliyorum. Hani site kapanacak mı, nasıl devam ediyor falan filan. Telegramlarına da baya bir baktım. Site düzgün ilerliyor. Hani tüm yatırımlı sitelerin olduğu gibi düzgün bir şekilde ilerliyor. Kapanır mı kapanmaz mı onu bilmiyorum. Yatırım yapmalı mısınız onu da bilmiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama dediğim gibi hani site 2 haftadır çok güzel şekilde devam ediyor. Ben yatıracağım. Yani isterseniz siz de yatırabilirsiniz. Zaten kazançları falan filanı Telegram'dan da paylaşıyorum. Yani bu tarz siteler genelde uzun vadeli gidiyor genelde. Hani 10 tane siteden işte 6 tanesi 7 tanesi uzun vadeli gidiyor. Çıkan tüm sitelere, gördüğüm çoğu siteye ben yatırım yaparım. Hani patlayan gitmiştir, kalan sağlar bizimdir mantığıyla. Hani her birine en ufak miktarda yatırım yaparım. Hani olur ki işte devam eder mantığıyla. Çünkü ben 12 ay devam eden sitede tanıttım. 1 ay devam eden sitede tanıttım. 3 hafta devam eden sitede tanıttım. Hani ondan dolayı dediğim gibi bu şekilde ilerliyorsunuz. Şimdi nasıl para yatırabilirsiniz ona geleceğim.
Burada recharge kısmı var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Size bir tane adres veriyor. Bu Tron adresidir ama buraya dolar yatırmanız gerekiyor. Yani USDT, yani Tether. TRC20 adresi, bakın T ile başlıyor. TRC20 adresi yani bu. Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir Bitcoin cüzdanına geliyorsunuz. Sizin kendi cüzdanınız varsa ona da yapabilirsiniz. Veya Binance'dan veya Paribu'dan USDT de satın alabilirsiniz. Normalde Tron'la alakalı bir video olsaydı gelin ben size işte Tron satarım diyordum. Ama USDT'de çok fazla kesinti olduğu için bir borsa hesabı açıp onunla yatırım yapabilirsiniz. Onun haricinde de eğer yaşınız borsa hesabı açmaya yetmiyorsa gelin size kesintiler sizden olacak şekilde ben Tether ayarlarım. O konuda sıkıntı olmaz. Şimdi Tether'a basıyorsunuz arkadaşlar. Göndere basıyorsunuz. Bize verilen adresi yazıyoruz ve 10 tane USDT'mizi giriyoruz. Devama basıyoruz. Bizden kesintiyi Tron olarak mı yapacak? Evet, Tron olarak yapacak. Ondan dolayı o zaman aynen tamam. Biz 10 dolarımızı atıyoruz. Hesabınızda Tron'un da olması lazımmış. Bilginize yani Tron kesecek. Bu sadece Trust'ta böyle arkadaşlar. Trust Wallet'ta böyle, yani benim kullandığım cüzdanda böyle. Borsalarda sizden dolar keser veya kesmez. Genelde kesiyor. 1 dolar kesiyor. Şimdi Dorla'ya basıyorum. Normalde ben böyle konuşmam videolarda, daha sesli, daha heyecanlı konuşurum. Ama şu an hasta olduğum için çok zorlamaya gerek yok. Şimdi transfer şu an gerçekleşiyor. Gerçekleşti. Gönderildi yani siteye. Tamamdır. Şimdi şuraya geldiğinizde recharge butonuna basıyorsunuz. Ne zaman geçtiği hakkında çok bir bilgim yok. Genelde 1-2 dakika içerisinde geçiyor arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Henüz geçmedi. Şimdi ben videoyu burada keseceğim uzun olmaması adına. Büyük ihtimalle 1-2 dakika içerisinde de geçiyordur. Dolarımız yansıdığında, bakiyemiz 20 dolar olduğunda tekrardan devam edeceğiz. Yansıdı arkadaşlar, 10 dolarımız geldi. Size şöyle söyleyeyim, bir 40 saniye bile sürmedi yani. Ondan dolayı yatırın. Bir dakika sayfayı yenileyin, bekleyin, gelir. Şimdi yatırdıktan sonra buraya geliyorsunuz. Start making money diyorsunuz ama ondan önce arkadaşlar bir de size para çekme şifresi nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Şimdi para çekme, bu arada para çekme limiti yok. Hani kazancınızı çekebiliyorsunuz. Şimdi para çekme butonuna basıyorsunuz. Buraya bir tane adres girmeniz gerekiyor. Yanında Tron yazıyor arkadaşlar. Buraya Tron adresinizi girmeniz gerektiğini söylemiyor aslında. Sizden dolar adresinizi istiyor. Fakat TRC20 demek istemiş. Yani Tron ağında bir dolar adresi eklemeniz gerekiyor. Ki zaten buraya mesela dolar adresinizi yazdığınızda o sizin Tron adresinizle aynı oluyor. Çünkü TRC20 ağında, Tron'un ağında. Hemen şöyle göstereyim.
Şuraya basıyoruz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bizim buradan Tron adresimiz bakın, pardon dolar adresimiz bu bakın. TSQA diye ilerliyor. Kopyalıyorum bunu. Sonra şimdi siteye gideceğim. Önce size bir Tron'u da göstereyim. Bakın Tron adresi de şu şekilde. Bakın TSQA ile başlıyor o da. Yani bunlar aynı adresler. Siz Tron adresi atsanız o kişi size dolar gönderse size dolar olarak yansır. Aynı şekilde o adresi dolardan kopyalasanız size adam Tron gönderse Tron yansır, dolar gönderse dolar yansır. Hatta BitTorrent daha önceden Tron'un ağındaydı. Sonra ne oldu onu bilmiyorum. Şimdi buraya Tron yani dolar adresimizi yapıştırıyoruz. Şimdi buradan ya bize bir şifre oluşturmamızı istiyor ya da bir eski şifrenizi girmenizi istiyor. Ben buraya eski şifremi gireceğim arkadaşlar. Kayıtlı şifrelerde ne geçecek onu bilmiyorum. Eski şifremi yazacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Eski şifremizi yazdık arkadaşlar. Confirm Modification butonuna basıyorsunuz. Ve bu onaylanmış oluyor. Şifrenizi de isterseniz kaydedin. Ben kaydedeceğim. Şimdi ben aynı şifreyi yazdım. Hani sizden bir yerde şifre istediği zaman her zaman aynı şifreyi yazın. Hani size bunu söylüyorum. Şimdi paramızı yatırdık. Şifremizi kaydettik. Şimdi görev nasıl alacağız onu göstereceğim. Şimdi burada Start Making Money diye bir buton var. Basıyorsunuz o butona. Şimdi burada bakın Start Grabbing Orders'a basıyorsunuz. 20 dolarlık bir bakiyemiz var. Start Grabbing Orders'a basıyorum arkadaşlar. Şöyle bir boktan bir şey getiriyor. Önce bir level almamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu level'a katılmamız gerekiyor. Şu level'a. Önce bir o level'a katılalım. Join Now'a basıyoruz arkadaşlar. OK'ye basıyoruz. Şimdi bize 4 tane görev verdi. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi buraya Start Grabbing Orders'a basıyorsunuz. Ve o görevlerden bir tanesini sizin önünüze atıyor. Bu göstermelik bir şey yani. Göstermelik bir şey yani. Gerçekte böyle bir şey yapmıyorsunuz. Sesimizi de kısalım. Yani gerçekte siz bu adını bilmediğim şeyi almıyorsunuz aslında. Komisyon falan da almıyorsunuz. Adam size şekilde bir şey yapmış. Tamam, onaylaya basıyorum. Şimdi bunu bize 4 kere daha yaptıracak büyük ihtimalle. Hemen onu bekliyoruz. Tamam, completed dedi. Şimdi bir tane yaptık. Şimdi 3 tane daha yapmanız lazım. İsterseniz burayı hafiften ilerletin arkadaşlar. Aynı şeyleri yapacağım. Evet, ikinciyi yaptık. Şu an onay bekliyor. Hemen bunun geçmesi lazım. Tamamdır. Bu da okey. Bunu da tamamladı. Şimdi 2 tane daha. Buraları aslında konuşmadan mı yapsam <laughs> diye düşünüyorum. Yani ilerletmek de istemiyorum arkadaşlar. Hani yaptığım şeyleri görün diye. Tamam, bu da yükleniyor. Evet. Bu da tamam. Şimdi sonuncudayız. Bakın 45 cent oldu şu an. Submit'e basıyoruz. Yani onaylıyoruz kısacası. Bunu da alıyor.
Evet, bu da yükleniyor arkadaşlar şu an. Yüklendi. Tamamdır. Bugün bitti arkadaşlar. Completed'a bastı. Bakın bastığımızda daha almayacak büyük, büyük ihtimalle. Tamamdır. Bitti yani. Bakın ne demiştim? 10 dolar yatırdık. 0.6 dolar bugün kazanmış olduk. Yani %6 arkadaşlar. Burada %3 yazdığına bakmayın. Pazarlamayı bilmedikleri için böyle yapmışlar. Bu değil pardon. VIP 1'deyiz biz şu an. Burada %3 yazdığına bakmayın. Aslında %6 kazanıyorsunuz. Şimdi para çekme bölümüne geliyorsunuz. Bakın. Burada çekilebilir 0.6 dolarımız var. Biz zaten cüzdan yazmıştık. Şimdi hemen Trust Wallet'a da bir gelelim. Son işlemleri de görün arkadaşlar. Bakın şu an hesabımda 1 dolar var. Son işlemde 10 dolar gönderilmiş. Şimdi ben buradan geri hemen buradan miktar yazacağım. 0.6. Şimdi şifreyi istiyor zaten. Burada şifreyi de yazayım arkadaşlar. Bir dakika. Evet, şifremizi de yazdık arkadaşlar. Şimdi buradan para çek butonuna basıyorsunuz. 3-5 dakika içerisinde geliyor diyor. Yani bir 30-40 saniye de sürebilir. 3-4 dakika da sürebilir. Başarılı falan diyor arkadaşlar. Bekleyin diyor. Tamamdır, kaydedelim. Şimdi çıkıyorum. Cüzdana geliyorum. Dolar geç gelir arkadaşlar. Tron 30-40 saniyede yansır ama dolar biraz bekletir derken <laughs> dolar derken geldi. Bakın videoyu bile durdurmadım. 1.6 dolar oldu. Yani 60 sentimiz geldi. Yani olay kısacası şu arkadaşlar. 10 dolar yatırıyorsunuz. Size günlük 0.6 0.6 şeklinde ödüyor. Yani sanırsam 15 gün mü? Hemen hesap makinemize bir geliyoruz. Şöyle 10 bölü 0.6, 16 günde paramızı amorti ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da site kapanana kadar bize günde 0.6 dolarlık görev veriyor. Her gün girip görevleri alıyorsunuz ve devam ediyor. Yani bu site kapanana kadar devam ediyor arkadaşlar. Site patlayana kadar devam ediyor. Belli bir zamandan sonra da patlayacak tabii ki. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.